Merhabalar arkadaşlar. AliusluOnline kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda Etsy videoları, Etsy ile ilgili içerikler, ne kadar para aldım, ne kadar para yatıyor. Gördüğünüz gibi siz de bunları inceleyebilirsiniz. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz, yorumlarda bulunabilirsiniz. Burada hemen hemen yaklaşık 60'a yakın video var. Bilgilerinizi tazeleyebilirsiniz ve güncel bilgiler tutabilirsiniz. <clears throat> Daha öncesinde ben AliExpress'ten almış olduğum ürünü iade talebi açmıştım. Etsy'de bana bir sipariş geldi. Bu siparişi göndermek istedim fakat sipariş verdim. Şöyle bir durum oluştu. Siparişi verdim. Satıcı bana dedi ki bu ürün stoğumuzda yok dedi. Siyahla kırmızı renk diyelim. Kıyafet. Kıyafetin siyahla kırmızı olduğu için siyah bedeni var. Siyah rengi var. Fakat kırmızı rengi yok kıyafetin. Kırmızı rengi olmadığı için stok dışı görünüyor. Stok dışı göründüğü için de benim ürünüm artık hem gecikmeye düşüyor hem de şey yapıyor. Zamanla daralıyor. Kargo göndermek zorundayım. Bu süreçte bana stok dışı olduğunu söyledi. Ben de hemen sipariş iptal ettim. Kendisine de sordum sipariş iptal etmeli miyim, etmemeli miyim diye. Bu yüzden hemen sipariş iptal ettim ve devam ettim. Ondan sonra dediğim gibi refund başlattık. Refund başlattık. Satın almış olduğumuz ürün iade ettik. Yani para talebinde bulunduk. Burada işlemimiz başladı. Make request. Request under review inceleniyor diyor. Burada en son your refund processing diyor. İnceleme kısmında diyor. En son finish it diyor. Burada en son şekilde 9'unda, yani bu ayın 9'unda, 8'inde başlatmıştım. 9'unda benim hesabıma geçti. Bunu da şöyle göstereyim. Bu şekilde aynı devam ediyor. Yani 3 gün içerisinde de olabiliyor. 4 gün içerisinde de olabiliyor. Tam artık o süreç kısmını tutturabilmek çok net bir tarih değil ama 3 gün içerisinde de olabiliyor, 2 gün içerisinde de olabiliyor. Benimki hemen hemen 2 gün diyelim. 8'inde başlatmıştım zaten. 9'unda da finish time dedi. Bitiş tarihini bana verdi. ARN koduyla kontrol edebilirsiniz bankanızla ilgili. Bunu bankaya mesaj olarak gönderebilirsiniz. ARN kodu. Orada paranın gelip gelmediğini kontrol edebilirsiniz. Ve benim hesabıma para geldi. Şöyle 23.74 dolardı. Evet, 23.74 dolar. Bu 23.74 dolar benim hesabıma geldi. Benim hesabımda çekilmişti zaten. O 437 TL falan yapıyormuş. Ya da 439 TL benim hesabıma geldi. Şu anda hesabımda bu para kredi kartına geldi. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bana soruyorsunuz ve bilgi almak için de ben size yardımcı olayım şöyle.
Hesap kartıyla kesinlikle yapmayın. Neden yapmayın? Hesap kartından online emir veremiyorsunuz. Emir veremediğiniz için hesabınıza para yatmıyor. Bu süreç uzayabiliyor. Yani 3 günü, 4 günü, 5 günü, 6 günü, 7 günü de bulabiliyor. Hani net bir belirli bir gün süre vermek biraz zor olur. Kestirebilmek de zor olur. Çünkü kredi kartında direkt hani çek alışveriş yapıldığı zaman direkt çekiliyor. Ve otomatik ödeme otomatik olarak hesabınızdan çekiliyor ve hesabınıza geri yatırılabiliyor kredi kartında. Hesap kartı problemli bir süreç. Neden problemli bir süreç? Yani hesap kartı otomatik ödeme talimatı almıyor. Hani tanımlamak için ya IBAN'a göndereceksiniz. Yani AliExpress'ten aldığınız ürünlerini satıcı size IBAN'ınıza göndermez. Sizin hesabınıza iade eder. Ha bu süreç uzayabiliyor ama kredi kartında kısa ve net öz olarak hani 3 gün içerisinde hesabınıza geçecektir. Çünkü bu size süreç ne kadar olacağını AliExpress söylemiyor. Ortalama bir tarih diyor. Estimated diyor. Estimated finish time. Estimate ortalama bitiş tarihi diyor. Bu bitiş tarihinde siz göreceksiniz zaten. Orada hesabınıza görür. Benim hesabıma para yattı. İşte bu şekilde devam ediyor. View history inceleme tarihleri diyor. Ve şu anda hesabımda benim çekilmiş olan para hesabıma tekrardan yattı. Ha bu bunun tutarı mıdır değil midir? Orası kesin. Bu bunun tutarıdır. Çünkü böyle aynı üründen 3 tane sipariş etmiştim. Üçü de stok dışı dedi. Üçünü de iptal ettim. Biri yattı, diğeri yatacak inceleme süresinde. Hani bu şekilde bilgilerinizi değerlendirin ve göz önüne alın. Kredi kartıyla yapmanızı tavsiye ederim. Kredi kartı her zaman için insana faydalı, kolaylık sağlıyor. Kolaylık sağladığı için de hesabınız direkt kredi kartına çekilen tutar hesabınıza yatıyor. Hesabınıza yattığı zaman da sizinle hiçbir şekilde uğraşmazsınız. Şöyle geri yaptığımız zaman yapalım. Information diyelim tekrardan. Aynı şekilde tekrardan bilgileri gösterecek. Ha, satmış olduğum ürünü gördünüz. Onu da satabilirsiniz. Hiç problem değil. Zaten o bir tane sipariş öyle gelmişti. Nereden geldi? Tam Amerika'dan gelmişti. Herhalde nereden geldiği değil de Amerika'dan gelmişti. Amerika'ya gönderdik. Hani bunun siyahını gönderdim. Siyahını gönderdim. O kısa işte en çok bu şekilde 3 tanesinde siparişini iptal ettim. Stok dışı olduğu için, yani satıcıdan kaynaklanan bir problem olduğu için iptal ettim. Hani bu süreci kendiniz de inceleyebilirsiniz. Bu süreci kendiniz de değerlendirebilirsiniz. Benim hesabıma yatan para buydu. İşte ben bunu değerlendirmeyi, bunu da video olarak çekmek istedim. Belki dilimin döndüğü kadar anlatmak istedim ama yanlış, eksik anlatmış olabilirim. Hani kısa ve öz olarak kredi kartıyla alışveriş yapın.
Hesap kartı kullanmayın. Neden hesap kartı kullanmayın? Dediğim gibi süre uzuyor. Hani uzama, kısalma oluyor. Bu süreç sizi ister istemez etkileyecektir. Param ne zaman yatacak? Param kaç günde yatacak diye bana sorular soruyorsunuz. Ve sorduğunuz sorulara elimden geldiği kadar açıklayıcı bir şekilde cevap vermek istiyorum. Verdiklerim de oluyor. Çünkü kredi kartı direkt hesaptan çekiliyor, hesaba aktarılıyor. Kredi kartının limitine ekleniliyor. Bu yüzden sizin hiçbir probleminiz olmayacak. Ve bu size kolaylığı kredi kartıyla daha çok sağlanacak. Hani burada yapılması gereken bilgi tek kredi kartıyla alışveriş yapın ve kredi kartından gerekli şeyleri oradan görebilirsiniz. Hani zaman içerisinde zaten siz de göreceksiniz. Ertesi gün de yatabiliyor kredi kartında. Ama işte 2-3 günde aksama olabiliyor. Bu süreci kendiniz değerlendirmelisiniz. Kendiniz bakmalısınız. Benim diyeceklerim o kadar arkadaşlar. Kanalıma takip olmayı, takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı, yorumlarda bulunmayı unutmayınız. 6 dakikalık, yaklaşık 7 dakikalık bir video oldu. Dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Eksiğim varsa sorun. Anlatmaya yine elimden geldiği kadar değerlendiririm, yardımcı olurum. Instagram'da da aynı şekilde yazıyorum, değerlendiriyoruz. Hani fikir alışverişinde bulunuyoruz. Bu kanalıma abone olmayı ve beni değerlendirmeyi unutmayınız. Elimden geldiği kadar anlatacağım. Elimden geldiği kadar da söyleyeceğim. Kredi kartı kullanmaya devam ediniz. Dropshipping yapıyorum. Evet, dropshipping'de kazanıyorum. Kazandığım paralarda işte bir şekilde değerlendiriyorum. Zaman içerisinde siz de aynı şekilde değerlendireceksiniz. Ben birazını bir şekilde başka yollarla değerlendiriyorum. Başka bir şekilde işler yapıyorum. Yine dropshipping olarak yapıyorum. Mağazalar açıyorum. Mağazalar ister istemez mağazalarda yorumlar falan açması gerek için daha çok refunded bu şekilde geri ödemeleri değerlendiriyoruz arkadaşlarla. Sizler de elinizden geldiği kadar abone olursanız, like atarsanız, beğeni yaparsanız, paylaşırsanız sizlere çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.